Siyavash Shahabi'nin analizini temel alarak İran'daki destan ayaklanmasının ardındaki yapısal nedenlere yakından bakacağız. Yani sokaklardaki o büyük öfkenin ötesine geçip bu toplumsal patlamayı aslında neyin ateşlediğini, o derin ekonomik ve siyasi kökleri birlikte bir inceleyelim diyorum. Tamam, hadi konuya direkt dalalım. Yazar bu alıntıyla aslında hepimize bir ayna tutuyor. Bir yerde protesto olunca aklımıza ne geliyor? Genelde sokaklara dökülen insanlar ve onlara müdahale eden güvenlik güçleri, değil mi? İşte bu analiz diyor ki, bu resim buzdağının sadece görünen kısmı. Eğer sadece buna odaklanırsak, asıl büyük hikayeyi, yani her şeyin neden başladığını tamamen kaçırırız. Yazarın da altını çizdiği gibi D'de ne olduğunu tam olarak kavramak için kameraları protesto anından biraz geriye sarmamız gerekiyor. O anlık öfke patlamalarının öncesine, aylardır hatta yıllardır biriken o ekonomik gerilime ve alınan kararlara bakmalıyız. Bu bir anda olmadı yani, damlaya damlaya gelen bir seldi. İşte bütün analizin kilit noktası burası. Yazar diyor ki, The Y ayaklanmasını anlamanın anahtarı, İran'ın politik ve ekonomik yapısının ta kendisinde gizli. Bu olay öyle anlık bir halk öfkesi falan değil. Bu, her krizde kimin kazandığını ve kimin sistematik olarak kaybettiğini belirleyen bir sistemin hikayesi. Şimdi, yazarın bütün bu çatışmaya zemin hazırladığını söylediği o temel ayrıma geliyoruz. Yani İran toplumunun içinde var olan iki farklı ekonomik gerçekliğe. Bu, ülkenin nasıl ikiye bölündüğünü gösteren çok can alıcı bir nokta. İşte bu slide o bahsettiğimiz iki ayrı dünyayı çok net ortaya koyuyor. Bakın bir tarafta maaşını riyalle alan, enflasyon karşısında parası her gün eriyen, kendini koruyacak hiçbir mekanizması olmayan milyonlarca insan var. Diğer tarafta ise dövize, ithalat lisanslarına, devlet ihalelerine kolayca erişebilen, hatta krizden kar bile edebilen o küçük ayrıcalıklı çevre. Resmen tek bir ülkede yaşayan iki farklı evren gibi. Bu nokta gerçekten çok önemli. Yani bu sistemde ekonomik şoklar öylece yaşanıp geçmiyor. Aksine yoksulu daha da yoksullaştırırken bağlantıları olan o küçük zümreyi daha da zenginleştiriyor. Kriz resmen serveti aşağıdan alıp yukarıya doğru pompalayan bir mekanizma haline geliyor. Peki bu büyük krizi ne tetikledi? İşte şimdi yazarın o katalizör olarak işaret ettiği politikaya geliyoruz. Adına ekonomik cerrahi dedikleri bir program. İsim kulağa ne kadar teknik ve havalı gelse de toplumun üzerinde bıraktığı etki son derece somut ve acı vericiydi. Peki bu ekonomik cerrahi tam olarak neydi? Bu şık ismin arkasında ne gizliydi? İşte bu sorunun cevabı, ayaklanmanın fitilini ateşleyen şeyi anlamamızı sağlayacak. Devletin şok terapisinin reçetesi işte bu dört maddeden oluşuyordu. bir. Sübvansiyonları kesmek için enerji fiyatlarını fırlat. iki. Yolsuzluğu önlüyoruz bahanesiyle döviz kurunu yeniden düzenle. üç. Vergileri arttır ve dört. Belki de en önemlisi sosyal harcamaları, yani halka giden parayı kıs. Ve bütün bunları da çok hızlı, çok keskin bir şekilde yapmayı planladılar.
İşte yazarın işaret ettiği o acı çelişki tam da bu. Bu politika halka bir reform olarak, rant düzenini bitirecek bir hamle olarak pazarlandı ama uygulamada ne oldu? O neşter rantçılara değil, doğrudan toplumun bedenine, yani sıradan insanlara saplandı, bedel tamamen halka ödetildi. Ve işte o an geldi. Hükümetin niyetini artık saklanamaz bir şekilde ortaya koyan o kanıt, yani devlet bütçesi açıklandı. Bu belge bütün o spekülasyonları bir kenara itti ve acı gerçeği herkesin yüzüne bir tokat gibi vurdu. Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Düşünsenize, enflasyon yüzde kırkın üzerindeyken maaşınıza yüzde yirmi zam yapılıyor. Bu bir zam değil, resmen alım gücünüzün erimesi demek. Bütçenin içine gizlenmiş dev bir maaş kesintisiydi bu ve insanlar tabii ki bunu fark etti. Peki artan vergilerin yükü kimin sırtına bindi? Gördüğümüz gibi en zenginler büyük holdingler değil. Yük, gündelik tüketimden alınan K D V'ye, küçük işletmelere ve şehirli orta sınıfa yüklendi. Yani krizin faturası bir kez daha doğrudan halka kesilmiş oldu. Bu tablo, bütçenin aslında ne kadar siyasi bir mesaj taşıdığını özetliyor. Bir tarafta kemer sıkan, bedel ödeyen, maaşlı çalışanlar, esnaf, orta sınıf var. Diğer tarafta ise bütçeleri korunan, hatta artırılan güçlü askeri ve ideolojik kurumlar. Bu bir ekonomi belgesinden çok bir meşruiyet krizinin ilanı gibiydi. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Peki bu politikalar karşısında sokağa dökülenler kimlerdi? Bu kesinlikle tek tip bir hareket değildi ve asıl gücü de işte bu çeşitliliğinden geliyordu. Kimdi peki bu insanlar? Sadece belirli bir grup değildi. Dükkanının kirasını ödeyemeyen esnaf da oradaydı, üniversite diplomasıyla işsiz gezen gençlerdi. Maaşı yıllardır pula dönen öğretmenler, emekliler, işçiler de sokağa çıkmıştı. Ve belki de en önemlisi, ülkenin çeperlerinde unutulmuş hem ekonomik hem de etnik olarak baskı altında hisseden insanlar da sesini yükseltti. Yani bu, toplumun kılcal damarlarından gelen çok sesli bir isyandı. Peki bu kadar farklı insanı aynı noktada buluşturan ortak payda neydi? Yazarın analizine göre hepsini birleştiren şey, krizin faturasının sistematik olarak en savunmasız olanlara, yani kendilerine kesilmesiydi. Bu, herkesin iliklerine kadar hissettiği ortak bir adaletsizlik duygusuydu. Ve şimdi son bölüme geldik. Yazar protestoların şiddetle bastırılmasının ardından gelen siyasi hedefi açıklıyor. Çünkü ona göre baskı hikayenin sonu değil, yeni bir stratejinin başlangıcıydı. Rejimin stratejisini anlamak için yazarın kullandığı anahtar bir kavram var: Bonapartizm. Nedir bu? Kısaca, toplumsal çatışmalar o kadar keskinleşir ki devlet tarafsız bir hakem gibi ortaya çıkar ve ben düzeni sağlıyorum der. Ama aslında bu hakem rolü egemen sınıfın çıkarlarını korumak için oynanan bir oyundur.
İşte Bonapartizmin İran'da nasıl uygulandığını gösteren iki adımlık bir oyun planı. Önce sokağı kitlesel şiddetle ez, iletişimi kes, kontrolü sağla. Sonra da siyasi sistemi yukarıdan aşağıya yeniden dizayn etmek için bir kurtarıcı figürü öne çıkar. Amaç, toplumu devrimci bir yoldan saptırıp kontrol altında tutulabilecek bir düzene sokmak. İşte yazarın argümanını özetleyen o son cümle. Baskı, kendi başına bir amaç değildi. Toplumu zayıflatmak, umudunu kırmak ve devrimci bir dönüşüm ihtimalini ortadan kaldırarak yukarıdan gelen düzen için zemini hazırlamak amacıyla kullanılan bir araçtı. Bu analizimizi bütün bu anlattıklarımızı özetleyen ve bizi siyasi protestoların doğasını yeniden düşünmeye iten bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Belki de cevap, Dey ayaklanmasının neden sadece geçici bir olay değil, çok daha fazlası olduğunu bize gösteriyordur.